Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş serisinin on birinci bölümüyle karşınızdayım. Ee, haritada gösterilen yere gidiyoruz. En son soygunun planını yapmıştık. Daha sonra haşere ilacı aracı var. Onu almaya gideceğiz. Şimdi, e, haritada gösterilen yere gidiyoruz. Gidelim bakalım. Büyük ihtimal, e, aracı çalacağız buradan. Ya gizlice çal diyor ya da hızlıca darbe vur diyor.
So, tell me again, how are we gonna work this?
We go door to door, knock knock, free bed bug inspection.
But what if there ain't an infestation?
I make sure of that. I always got some big fat pregnant bugs in my roaches, silverfish, bed bugs.
So we clean them up right then.
Can I help you with something?
Yeah, I got a Class A bug problem. Long overdue.
Our booking office is in the city. I'm afraid I can't help you here. I don't know if you smell those chems, but if you do, the damage is already done. Toxic chemicals. It's not safe for you here. Uh, you can't be here. It's too dangerous. I don't know if you smell those chems, but if you do, the damage is already done.
Hmm. Anladım abi ben bu adam. Polis haber edecek yoksa.
When you're bugging out, you know who to call.
Gidiyormuş gibi yapalım. Hı hı. Gidiyorum hadi. Arka taraftan çalalım ya.
Bed bug larvae, check. Cash to bribe inspectors, check. Roaches, silverfish, red ants, check, check, and check.
Gidecek mi acaba?
Infested hand towel for planting, check. Infested sheets for planting, check. Pregnant bugs, check.
Haberleri yok herhalde. Güzel. Böyle çalmak daha güvenli. Şimdi uğraşmayalım iki saat dövüşmeye falan. Şöyle yapalım. Ne oluyor? <laughs> Gördünüz mü? Şşş. Nereden gitsek acaba? Yerden mi gidelim? Evet. Şuradan geçmek de daha iyi. Hmm. Haşere ilacı e, aracını aldık. Böcek ilacı aracı diyelim ya da. Kolay oldu. Şimdi e, soygundan önce işte bu planı uygulamak için gereken yere gidiyoruz. Franklin'i aradık. Tabi. Videoya başlamadan önce kendisi Franklin'i aradı adamımız. Franklin de gelecek. Bir yerden başlamalıyım ben de diyor. Neredeymiş buraya? Hmm, yaklaştık tamam.
You are looking totes delicious.
Pek uzak ya yollar falan. Tamam geldik. Şuraya bırakalım. Bugstar ekipmanı görevi de başarılı arkadaşlar.